Selamünaleyküm usta.
Var istem kardeşim.
Arabamızda bir sıkıntı var. Ses geliyor abi.
Hayırdır kardeşim? Ne oldu kaldı kardeşim?
Yani abi arabada bir ses var. Ben anlamadım bu ses neyin nesi ya.
Vallahi bakayım kardeşler. La baba araba 500 bin lira.
Doğru abi.
500 bin bu motora gelmiş kardeş.
Ne yapmamız lazım abi?
Vallahi ya motor atlayacaksın. Veyahut da ileride Çaykaralı diye biri var kardeş. Kilometre işlemiyor. Kilometre sıfırlıyor. Araba ayıkmıyor biliyor musun motor?
Ne diyorsun abi lan?
Vallahi motor diyor ki ben 200 bin diyeyim zannediyor motor. İleri doğru gidiyor kardeş. Ben de Çaykaralı'ya gittim mesela.
Tamam abi.
Aha orada yerde içeri. İçeride kardeş.
Selamünaleyküm. Abi burada Çaykaralı varmış.
Ne yapacaksın?
Bizim bir sıkıntımız var abi arabayla.
Alacaklı mısın, borçlu mu?
Ne alacaklıyız ne borçluyuz abi.
İyi, benim buyur kardeşim.
Abi bizim arabanın bir sıkıntısı var. Hasan Usta gönderdi beni.
Zaten işiniz olmazsa gelmezsiniz.
Ya abi Hasan Usta gönderdi. Ben seni tanımam etmem.
He.
Çaykaralı halleder bunu, hallederse dedim.
Hallederiz. Nerede kilometre?
Nasıl? Kilometre alayım geleyim abi.
Al da gel koş.
İşte bitmelik var ya, anlamadım abi. Neyse. Neyse abi. Şimdi ustam buyur getirdim.
Eyvallah kardeş. 500 bin de bu. Kaça düşürelim bunu?
Abi yarı yarıya düşür ya.
Yarı yarıya mı?
Hasan Usta dedi, ben anlamam bu işlerden abi.
Tamam. Kardeş 2000 liranı alırım bak.
Abi çok dedin la.
Motor yaptırsan 10 milyar 20 milyar para yiyecek araba.
Öyle de abi gariban adamız la, biraz yap bize bir ikram. Hasan Baba gönderdi bizi.
Tamam 1950 veririz. Lira var tamam.
1,5 verek abi la.
Yok 1950.
1,5 verek abi la.
Yok dayı oluyorsa oluyor, olmuyorsa al kilometreni git ya.
Bir... Ya zannedeyim kapına geldik sabah sabah, bizim işimizi bir gör ya.
Yok yok.
10, 12, 14, 16, 18. Buyur abi. Abi paramızdan hayır yağ bala ver.
Ay arkanı dön. Görme ne yaptığımı. Tamam. Gel bak. Yeter mi? 268'e düşürdüm araba.
Abi 268 iyi ya abi.
İyi.
Abi biz bundan sıkıntı yaşamayız değil mi abi?
Ne sıkıntısı yaşayacağım?
Arabayı satarken falan bir sıkıntı yaşamayız değil mi abi?
Sen Çaykaralı yaptı da. Bir de onu 500'e çıkarız. Madem memnun değil adam 500 yaparız arabaya geri değil mi? Ah. Matkap da bizden.
İşin rast gelsin abi. Elin kolun ağrımasın abi.
Gönder la bir tane daha ördek.
Alo.
Ne yapıyorsun ha?
İyi Mehmet, sen ne yapıyorsun arkadaşlar?
İyidir kardeşim. Adam geldi ördek.
Kim geldi lan?
Daha bir tane transitçi göndermişsin. 2000 lira dedim. 1000 lirayı zor aldım la.
Tamam.
1000 lirayı zor verdi abi. Kavga dövüş ya.
Kopartamadım ben lan onu.
Koparttım 1000 lira koparttım. 200 lirası senin kardeşim.
Lan şimdi bize ne vereceksin Mehmet?
200 lira vereceğim.
Baba 200 lira bir sürü dümen yaptık adam oldu mu şimdi lan?
Yeter, bereket versin de.
Vallahi ben motor yapacaktım biliyor musun? Şey.
Ya neyse 200'e yok deme tamam ya.
200'ü gönder o zaman kardeş.
İyi gönderiyorum kardeşim.
Hayırlı olsun. Ben sana daha çok müşteri gönderirim.
Hadi hadi gönder ördek gönder.